Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bir matkabımız var. Koçtaş'tan daha evvel almıştık. Çok uzun bir zamandır da kullanıyoruz. Yaklaşık bir 8-9 seneden fazladır. Şöyle bir sıkıntımız var. Tetiğimiz takıldı. Sağa sola çevirme mandalı çalışmıyor. Tetik de içeriden kaçırma yapıyor. Şöyle ki elektriği verdiğimiz zaman bakın yavaş yavaş kendi kendine dönüyor. Kaçırma yapıyor. Bu da tabi motora sürekli akım gittiği için isteyeceğimiz bir durum değil. Bizim tetikten kontrol etmemiz lazım. Tetikte bir problem var. Şimdi bunun problemine bakacağız. Şimdi içini açalım. Bakalım tetiği. Arkadaşlar şimdi matkabımızın içini açtık. Daha evvel böyle bir matkap hiç açmamıştık. Yani ilk defa açıyoruz. Tetiğin iç mekanizmasını sökerek tetikteki sıkışmayı çözmeyi deneyeceğiz. İnşallah bunda da başarılı oluruz. Bakın şurada vidaları var. Vidalardan biri de gevşemiş. Bu şekilde sökerek kabloları çıkartacağız.
Evet arkadaşlar, şu şekilde yandan kapağını söktüğümüz zaman şu şekilde bir ince bir bıçak takıp kaldırıyoruz. Şu şekilde kontak takımını görüyoruz. Kontak takımda herhangi bir yanma söz konusu değil. Kontak spreyi ile içerisini yıkayacağız. Muhtemelen toz girmiş olabilir. Ondan sonra tekrar toplayacağız. Evet arkadaşlar, bir devre temizleyici vardı elimizde. Önceki videolarımızda da kullanmıştık. Bir miktar şu kontakların arasına şu şekilde sıktık. Biraz mekanizmayı hareketlendirdikten sonra kırmızı bir madde mekanik parçaların arasında fark ettik. Muhtemelen tetiği bunun sıkıştırdığını düşünüyorduk. Videoda da göstermeye çalışıyorum. Şöyle küçük bir parça. Bu bizim tetik mekanizmasının içine sıkıştırmış. Bakın şu anda rahatlıkla çalışabiliyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Ve şu an tekrar söktüğümüz matkabımızı toplayacağız. Muhtemelen de bizim problemimiz bu parçadan kaynaklanıyordu. Ondan sonra kontrolümüzü yapacağız. Arkadaşlar, şimdi tetiğimizi topladık. Kapatmadan evvel kauçuklu gresimiz var. Bir miktar mekanizmaya gres sürmekte fayda var. Her zaman çünkü bunu açma imkanı bulamıyoruz. Bir çubukla ya da bir tornavidayla bir miktar sistem üzerinde gres sürtersek zaten kendini bir miktar yağlayacaktır yine. Döndükçe, hareket ettikçe yağ bütün yüzeylere nüfuz edecektir. Yaklaşık 10 yıldır çünkü bu şekilde kullanılıyor. Şöyle gösterelim. Mekanizma döndükçe zaten kendine ısındıkça yağlayacaktır. Şöyle bir miktar daha yağ sürelim.
Yeter olur. Çok bile sürdük. Sistem kendine bu şekilde döndükçe, ısındıkça da bir miktar erime yapacak. Komple bütün yüzeylere yağlamayı yapar. Şimdi tamamen kapağını kapatacağız ve vidalarımızı sıkıp kontrollerimizi deneyeceğiz. Arkadaşlar şimdi matkabımızı topladık. Tüm vidalarımızı sıktıktan emin olduk. Bu şekilde elektriği taktık prizimize. Bir denemesini yapacağız. Tetikten hız ayarımız var. Şu an bu şekilde dönüyor. Yön değiştirmeyi deneyelim. Yön değiştirme de çalışıyor. Arkadaşlar matkabımızın arızasını çözdük. Küçücük bir plastik kırıntısı tetiğin işlevini yapmasını engelliyordu. Bu şekilde arızamızı çözdük. Umarım ki bu videoyu izleyen arkadaşlar da kendi matkaplarının sorunlarını da bu şekilde cesaretle açıp çözerler. Yazık, bir tetik yüzünden hem dünya para vermeye gerek yok, hem de nice arkadaşlar var. Bir tetik yüzünden matkabını çöpe atan arkadaşlarımız var. Arkadaşlar buradaki kayıp milli servet. Lütfen sahip çıkalım. Bu tarz videolarımızın devam etmesini istiyorsanız videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hayırlı günler dileriz.